Evet sevgili gönül dostları, bugün neredeyiz? Bugün hava yağışlı olduğu için dağlara bayırlara gezmeye gidemedik. Bugün semaveri yerle evin tepesindeyiz. Çatının altında, hava yağışlı. Semaverde çay içiyoruz. Birader de köydeydi. Bayram sonu yeni geldi akşam. Biraderle çay içiyoruz. Sevgili gönül dostları, bu videomuzu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Doktorun ee, şarjlı matkabı. Doktor buraya elektrik döşetti. Gece biz burada oturuyoruz yazın. Çay içiyoruz. Burada da fırınımız var. Ekmek yapıyoruz. Hakiki köy ekmeği. Doğal. İşte birazdan da saçta gözleme yapacağız. Doktor köyden gelmiş, saçımızı çamurladık çabuk yanmasın diye. Burada oturuyoruz. Burası da bizim fakirhane.
Evet, bunu da dışarı koymuş.
Doktor şimdi köyden geldi. Buraya bir aparat yaptı. Buraya üçlü priz koydurmuş. Buradan da telefonu böyle işte şarjlı matkabın bataryasını doldurmak için, bu tarz şeyleri doldurmak için aparat yaptı. Gerçi telefonlar elden düşmüyor. Akıllı telefonlar, ama işte bitince de mecbur takmak zorundayız. Çayımızı içiyoruz. Doktor kadar beceremiyoruz ama olacak o kadar. Lütfen yeni videolar için takipte kalalım. Beğeni ve yorum yapalım.